otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yılı İzmir Cumhuriyet Meydanı'nda coşku ve heyecanla kutlandı. Kutlamalara Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, İzmir Valisi Süleyman Elban ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay katılım sağladı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen çelenk sunumunun ardından valilik makamında tebrikat töreni gerçekleşti.
Türk tarihine altın harflerle yazılan bu zaferin günümüze kadar yansıyan çok önemli askeri ve siyasi sonuçları olmuştur. Ve bu sonuçların günümüze de yansımakta olduğu gözlenmektedir. Bu zaferle Türk ulusunun son neferine kadar yok edilmedikçe Türk'ün istiklalinin elinden alınamayacağı, Türklerin yalnız askeriyle değil, milletiyle topyekün olarak savaştıkları bir kere daha ispatlanmıştır.
Kutlama başlangıcında Ege Ordusu ve Garnizon Komutanlığı'nın günün anlam ve önemini anlatan konuşma yapıldıktan sonra geçit töreni gerçekleşti. Büyük bir coşkuya sahne olan törende askeri geçit töreni büyük beğeni topladı.
Atamız bize bu ülkeyi emanet etti. Biz de sonuna kadar aynı şekilde devam ettirme, çocuklarımızla beraber bu yolda yürüme niyetindeyiz.
Bu coşkuyu birlikte paylaşıyoruz. Hep birlikte. Zafer Bayramımız kutlu olsun.
otuz Ağustos bayramını çok sevdiğim için kutlamaya İzmir'e geldim.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda öğleden sonra C H P İl Başkanlığı'nca Cumhuriyet Meydanı'nda çelenk töreni düzenlendi. Törene İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, il başkanları ve ilçe belediye başkanlarıyla beraber vatandaşlar coşkuyla kutlamalarını sürdürdü.
Kararlıyız. Başaracağız. İzmir'in, Türkiye'nin ve dünyanın en iyi yerel yönetimlerinden olacağız belediye başkanlığı arkadaşlarımla birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihtiyacı olan şey birlik ve beraberlik. O nedenle her ortamda bunu konuşuyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin birlik ve beraberlik içinde olduğunu vurgulayan Tugay, bugünün anlam ve önemi hakkında Bir T V'ye özel açıklamalarda bulundu.
Bugün otuz Ağustos, her otuz Ağustos'ta o zafer coşkusunu tekrar yaşıyoruz. Ee, sabah resmi törenler vardı. Ama burada Cumhuriyet Halk Partililerle birlikte e, yaptığımız kutlama bizi çok daha e, heyecanlandırıyor ve coşturuyor açıkçası. Çünkü hepsi yoldaşımız, hepsi akrabamız gibi olan insanlar. E, beraberce bir mücadelenin içerisindeyiz. Bu ülkedeki haksızlıklara, e, adaletsizliklere e, ve ülkemizin e, daha ileriye götürülmesine dair. E, dolayısıyla bu mücadelenin bir parçası olan değerli yoldaşlarımızla birlikte yaptığımız bu kutlama bizim için çok daha, yani çok anlamlı bir kutlama.
Atatürk'ün Cumhuriyeti gençlere emanet ettiği ve aslında bugün de gençlerimizin Cumhuriyete ne kadar sahip çıktığının anlamını ve önemini görüyoruz. Bugün milli mücadelede Büyük Taarruz'un yüz ikinci yılını kutluyoruz. Bu bizim için onur ve gurur verici.
Milli mücadele döneminde şehit olan her bir büyüğümüzü rahmetle anıyorum. Gazilerimizi de minnetle anıyorum.
Bugünün tek bir sözü var. Ordu yok dediler, kurulur dedi. Para yok dediler, bulunur dedi. Düşman çok dediler, yenilir dedi. yüz ikinci yılda biz bu inançla buradayız. Ve biliyoruz ki bu inançla bu ülkede Cumhuriyeti de Atatürk'ün sözlerini ve hedeflerinde biz ondan el alanlar olarak sonsuza kadar devam ettireceğiz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Daha nice günlerimiz olacak.